Merhaba gençler, ben Sevda hocanız. Bugün 31.05.2020 tarihinde olduğumuz deneme sınavının cevaplarını söyleyeceğim sizlere. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Bu şiirdeki altı çizili vurmak sözcüğü aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmıştır? Uyandım baktım ki bir sabah güneş vurmuş içime, kuşlara, yapraklara dönmüşüm. Pırpır eder durur bahar rüzgarında, kuşlara, yapraklara dönmüşüm. Cümle azam isyanda, kuşlara, yapraklara dönmüşüm, kuşlara, yapraklara. Güneş vurmuş içime derken üzerine güneş yansımış, güneş aksetmiş gibi anlamları vardır. Bu yüzden cevabınız Denizli olacaktı gençler. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Dünya nüfusu yaklaşık olarak her saat 8.000 kişi, her gün 200.000 kişi artıyor. Her yıl 73 milyon kişi, her gün yaklaşık 360 bin bebek dünyaya gelirken 160 bin kişi hayatını kaybediyor. Yine de dünya nüfusunda bir artı 200 var. Dünyada genel nüfusun %60'ı Asya kıtasında yaşıyormuş. Avustralya'da yaşayan dünya nüfusunun sadece %1'ini oluşturuyor. Dünya nüfusu hakkında yapılan açıklamalara göre günümüze kadar yaklaşık 115 milyar kişi yaşamış. Bir Asya ülkesi olan Çin, dünyadaki en fazla nüfusa sahip olan ülkedir. Çin kökenli olan ve diğer ülkelerde yaşayanları saymasak bile dünyada yaşayan her 5 insandan biri mutlaka Çinlidir. Günümüzde yaşayan insanların yaşlarının toplamı 28,4'tür. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Asya nüfusunun dünyanın yarısından fazlasını oluşturmasındaki en önemli etken Çin'dir. Evet, dünya nüfusunun çoğunluğu zaten Çin nüfusuymuş. Aldım. Yaş ortalamasının 28,4 olmasının sebebi Çin'in genç bir nüfusa sahip olmasıdır. Gençler, genç nüfus, yaşlı nüfus diye bize zaten ayırmamış soruda. Ayırmadığı için ben bunu bilemem. Belki de yaşlı nüfus çoğunluğa sahip, bilemiyorum. Durdurdum bunu. Her gün dünyaya gelen çocuklardan çok az Avustralya'da yaşamaktadır. Evet, sadece %1'ini oluşturuyor, alırım. Doğum sayısının ölüm sayısından fazla olması nüfus artışını tetiklemektedir. Evet, zaten artı 200 artı 200 atıyor bizi her gün. O yüzden D'yi de aldım. Cevabımız Bursa olacak.
Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki tabloda bazı atasözleri ve bunların açıklamaları karışık olarak verilmiş, eşleştirme renklerle ve doğru olarak yapıldığında tablonun son şekli aşağıdakilerden hangisidir? Aceleyle yürüyen yolda kalır. İş yaparken acele eden şaşırır, işini bitiremez. Aceleye bağladım. Evet, kırmızıyla kahveyi eşleştirdim, aldım, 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 aldım. Dursun. Aceleyle menzil alınmaz, yol alınmaz anlamında. Acele etmekle daha çabuk sonuç alınır sanılmamalıdır. Hiçbir şey elde edemezsin. Maviyi turuncuya aldım. Gitti ve gitti. Ağlamakla yar ele gelmez. Kişi çok sevdiği şeye yalnızca özlemini çekmekle kavuşamaz. Onu elde etmenin yollarını bulmalıdır. Evet, morla pembeyi alacağım. Cevabım Denizli oldu. Akı karısı geçitte belli olur. Bir iddiadaki doğruluk ancak deney ve sınavla bilinir. Evet, doğru. Teyit ettik. Bursa cevabımız olacak. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Marketlerde temel amaç müşterinin daima fazlasını almasını sağlamaktır. Market yöneticileri alışveriş yapan insanların tutumlarını uzun süre gözlemledikten sonra reyonları buradan edindikleri tecrübeye göre dizayn etmişlerdir. İnsanlar marketlere öncelikle temel ihtiyaçlarını almak için giderler. Bu yüzden sebze meyve reyonları genellikle giriş kısmındadır. Bakalım. Manavlar. Evet, şekerleme alakası yok. Tanıtım ürünü belki uydurabiliriz. Bir dursun. Evet, nerede kalmıştık? Buradan yemek yapabileceği malzemeleri alan insan için diğer ihtiyaçlardan olan gıda reyonlarına doğru hareket devam eder. Bu reyonlardan önce tanıtımı yapılmak istenen bir ürün varsa, ki genellikle kokusu davetkar olan ürünlerdir, sergilenir. Örneğin tadına bakmanız için pişirilen ve kürdanlarla servis edilen sucuk reyonu, et, süt gibi ürünlerin bulunduğu reyondan hemen önce gelir. Bakıyorum, et sütten önce tanıtım gelecek, alırım. Et sütten önce tanıtım gelecek, sonra gelmiş gitti. Et sütten önce tanıtım gelecek, burası da uymadı gitti. Cevabım Adana olacak. Buraya kadar okumakla soruyu buluyorum. Kolay bir soruydu, yaptığınızı düşünüyorum. Evet, 6. sorumuza geçtik. Pardon, 5. sorumuza geçtik. Türkiye'nin en çok okuyan şehirleri listesinde Ankara başı çekiyor. Ankara'yı 1.92 okuma endeksiyle İstanbul izliyor. Ankara, İstanbul, Ankara, İstanbul.
Evet, eleyemedik. Devam edelim. Listenin 3. sırasında ise 1.54 okuma endeksi ile Eskişehir yer alıyor. Uyar, uyar, uyar. Bu da uyar. İzmir, Tunceli, Muğla, Çanakkale. İzmir, Tunceli, Muğla, Çanakkale. İzmir, Tunceli, Muğla, Çanakkale. Bu da uydu. İzmir, Tunceli olması gerekiyordu, gitti. İzmir, Tunceli olması gerekiyordu, gitti. Karabük, Kocaeli, Kırklareli. Karabük, Kocaeli, Kırklareli. Karabük, Kocaeli olması gerekiyordu. Bu da gitti. Cevabımız Adana olacak gençler. Evet, devam ediyorum 6. sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı örneklendiren metindir? Fıkra türünün en belirgin özelliği güncel konular üzerine yazılmasıdır. Burası önemli. Ayrıca fıkra yazarı görüşlerini ispatlamak zorunda değildir. Samimi bir dille yazılan fıkra yazıları gazeteler ve dergilerde yayımlanır. Bakalım. Uyku bozukluğu yaşayan insanların yaş ortalaması her geçen gün düşmektedir. Yaptığımız araştırmalarda genç yaşta olmalarına rağmen uyku bozukluğu yaşadığını söyleyen insanların sayısının artmakta olduğu görülmüştür. Bu bir makale türüne girer, alamam. Eğitimde başarıya odaklanmış anne ve babalar çocuklarının mutsuzluğuna neden olmaktadırlar. Elbette akademik başarı çocukların geleceği için önemli rol oynamaktadır. Ancak sadece akademik başarıya odaklanmak genç bireyi olumsuz etkileyebilmektedir. Denemeye alabilirim, kendi görüşleri var. Binalarımızın dayanıklılığının ölçülmesi gereklidir. Beni bu cümleyi yazmaya iten sebep geçen hafta yaşanan depremdir. Geçen hafta deprem olmuş gençler. Bu yüzden güncel bir konu üzerine fıkra türünde bir yazı kaleme almış. Bunu ispatlamak zorunda da değil. Yazan kişi samimi bir dille istediği gibi kontrol edilmelidir, ölçülmesi gerekiyor diyor. Bunlar kendi görüşleridir. Ancak güncel olması çok önemli. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Evet, 7. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı cümleler ve bu cümlelerin anlam özellikleri verilmiştir. Erkenden kalkıp yola çıkacağımızı söyledi. Başkasının sözünü ben direkt ifade ettim mi? Başkasının sözünü dolaylı mı ifade ettim? Gençler, kişi bana dedi ki erkenden kalkıp yola çıkacağız. Ben bunu başkasına aktarıyorum kendi ifademle. Erkenden kalkıp yola çıkacağımızı söyledi deyip dolaylı bir anlatım yaptım. Yani 1 B'ye denk gelecek. 2'ye bakalım. Şiirlerinin anlaşılmaz, kapalı bir anlatımı var. Kapalı anlatım dilinden bahsettim. Üsluba gitmem lazım. E dedim. Evet, 3.
Peşimden beni takip edeyim demeyin dedi. Başkasının sözünü ben direkt aktardım dedi ifadesiyle doğrudan anlatım yaptım. A'ya gittim. 4'e bakıyorum. Günden güne değişen dünyada yeniliklere uymak çok zor demesi günden güne değişiyor. Kademe kademe artış veya kademe kademe azalma varsa bu aşamalı bir durumdur. 4'e dedim ki C. Evet 5. Hayat zorlu bir mücadeledir. Hayat nedir? Zorlu bir mücadeledir. Tanım cümlesi, öznel bir tanım yaptım. 5'te D olacak. Bu yüzden cevabımız Adana'ydı gençler. Evet, devam ediyoruz. 8. sorumuz. Buna göre çarktan çıkarılması gereken cümlenin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Çarkın dönebilmesi için bütün dişlilerde bulunan fiilimsilerin aynı türde olması gerekiyor. Her geçen gün kalabalıklaşıyoruz. Geçen, geçmekten geçen, an, en, sıfat fiil. Yaşadıklarımdan öğrendiğim şeyler var. Yaşamaktan yaşadık, dık sıfat fiil. Öğrenmekten öğrendik, yine dik, sıfat fiil. Gülerken de üzgün olabiliyor insan. Gülmekten gülerken, ken, zarf fiil. Yani benim bu cümleyi değiştirip yerine sıfat fiil koymam gerekiyor. Köpeğimin bakışları beni endişelendiriyor. Bakış, bakmaktan bakış, isim fiil. Almam. Büyüdükçe öğreniyor insan bazı şeyleri. Dıkça zarf fiil, bunu da alamam. Bu kadar mücadele sonunda meyvesini verdi. Bunda zaten hiçbir şey yok. Geçtim. Ulaşılmaz hedefler. Nasıl hedefler? Ulaşılmaz maz sıfat fiildir. Bu yüzden cevabım Denizli olacaktı. Evet, devam ediyoruz 9. sorumuzda. Görselde İstanbul'un fethiyle ilgili bir takım bilgiler verilmiş. Bu görselden, bilgilerden hangilerine ulaşılamaz? 29 Mayıs 1453'te, yani bundan tam 566 yıl önce gerçekleşti. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı Fatih Sultan Mehmet, yani 2. Mehmet tarafından gerçekleştirildi. Fethi, Orta Çağ'ı sonlandırıp yeni çağa başlattı. 1000 yıllık Bizans İmparatorluğu tarihe karışmış oldu. İstanbul'a çağlar boyu verilen adlar sırasıyla şöyle deyip İstanbul'a verilen adları bize saydı gençler. Bakalım. Görselde İstanbul'un fethiyle ilgili bir takım bilgiler var. Bu görselden hangi olayla yakın çağa başladığına ulaşamam. Bana yeni çağ verdi, orta çağ verdi ama yakın çağ vermedi. Cevaplarımda bir kesinlikle olmak zorunda. 2'ye baktım. İstanbul'a verilen isimlerin Şehri ele geçiren milletler tarafından değiştirildi. Bana böyle bir bilgi vermedi, bilemem. 2 de olmak zorunda. Ama biz yine bir 3'e bakalım. 566 yıl önce İstanbul'un hangi devletin elinde olduğu? 1000 yıllık Bizans İmparatoru tarihe karıştıysa demek ki İstanbul yani Osmanlı Bizans'ı yendi. Bu yüzden cevabım doğru olur. Dolaylı olarak birleştirerek buna ulaşabilirim. Doğrudur bu hüküm. Evet, cevabımız Adana gençler. Devam ediyoruz 10. sorumuzdan. Bu yazışmadaki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ali diyor ki akşamki filmi beğendin mi? Bunda ben bir yanlış görmedim. Devam edelim. Ayşe, evet ama filmdeki birkaç sahne çok acemice çekilmiş. Bunda da yok. Ali, evet ben de fark ettim aynı şeyi. Fark ettim. Hemen dikkatimi çekti. Fark ettim demem gerekir. Çünkü etmek, olmak, eylemek, kılmak yardımcı fiillerdir. Yardımcı fiillerin kendinden önceki sözcüğe birleşik yazılması için gençler arada bir ses olayının olması gerekir. Arada hiçbir ses olayı olmadığı için ben bunları bitişik yazamam. Yani ayrı yazılması gereken yardımcı eylem bitişik yazılmıştır. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Evet. Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerde yay ayraçla boş bırakılan yerlerden hangisine virgül kullanılmalıdır? İlkbahar yağmurları başladı mı? Bizimkini evde tutamazsın. Başladığı zaman anlamındadır gençler. Ben bu yüzden buraya hiçbir şekilde virgül koyamam. Gitti. Yanımıza biraz su alalım yahut çeşmeden doldururuz derken gençler burada da yahut bağlaç bağlaç olduğu için ben virgül kullanamam. Eve girince kardeşini o halde görünce üzülüp ağladı. Dursun. Annem hala odamızı toplamadığımızı görürse üzülebilir. SSA şart var. Yine kullanamam. Gençler ben size bir bilgi vermiştim. Demiştim ki eğer cümlenizde bir tane zarf fiil varsa virgül kullanamazsınız, ancak iki tane zarf fiil varsa virgül kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar eş göreve girer. Bu yüzden ben buraya virgül koyarım. Cevabımız Ceyhan olacaktı.